Herkese merhaba. Bugün fırında baharatlı tavuk kanat hazırlıyorum. Bir adet sarımsağı rendeleyelim. Biber salçası, karabiber, tuz, kimyon, yeni bahar, zerdeçal, kekik, süt, zeytinyağı. Tüm malzemeleri güzelce karıştıralım. Yıkayıp süzdürdüğümüz tavuk etlerini ekleyip güzelce sosa bulayalım. Buzdolabında en az bir iki saat bekletelim. Tepsiye tek tek yayalım. Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında yirmi beş otuz dakika pişirelim. Afiyet olsun.